Esenlikler herkese, hepiniz hoş geldiniz. Evet, taze taze bugün itibariyle Fenerbahçe Sofyan Amrabat'ı Türkiye'ye getirdi, Fenerbahçe'ye getirdi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Ömrüm derdin, derdin, derdinle.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var.
İsmail'le beraber ikisi altı numarayı kapatacaklar. Bence çok yamyam bir ikili oldu diyebiliriz.
Beni de kasmaya, kardeşlerimle geleceğim siz köpekleri asmaya.
Dedim ki F M yirmi dörtte bir üç yıllık kariyerini bakalım simüle edelim. Fenerbahçe'de ne yapacak? Fenerbahçe'de kalacak mı? Nasıl başarılar elde edecek? İsmail'le nasıl bir forma rekabetine girecek? Bunların hepsini görmek adına bir F M'ye bakalım o neler öngörüyor. Hızlıca bir profiline baktığımızda iki ayağını da tatlı bir şekilde kullanabiliyor. Zihinseli zaten maşallah akıyor. Çoğu özelliği on beş. Yeşile bir adım kalmış. on altıda yeşilleniyorlar. Fizikselde de yavaş bir oyuncu sayılmaz. Oldukça hızlı. Bu hızlılığının yanında aynı zamanda dayanıklı, kuvvetli bir oyuncu kendisi. Teknik manada da aslında gerekli özellikleri gayet üstünde taşıyor. Driblingi on dört, altı numara için aslında bayağı tatlı. Hızı var dedik. Driblingi on dört dedik. Alıp dengesi de var. Alıp aslında çok güzel bir şekilde ileri topu çıkartabilecek bir oyuncu kendisi. Pas konusunda bir eksikliği bulunmuyor. İlk kontrol, pas, teknik ve vizyonu gayet yeterli. Geriden oyun kurabilir. Özellikle Türkiye Ligi'nde çok rahat hareket eder zaten. Defansif manada da top kapması, markajı gayet yerinde, gayet tatlı, oldukça elit bir oyuncu. Zaten mevcut yeteneğine de baktığımız zaman yüz kırk dört. Her sefer dediğim gibi yüz otuz Türkiye Ligi için oldukça yeterli bir seviyeyken yüz kırk dört Avrupa için bile Fenerbahçe'nin aradığı oyuncu olabilecek bir oyuncu. yüz elli beşte potansiyel yeteneği var. Bu yaşına gelmiş, potansiyeline ne kadar ulaşır bilmiyoruz ama belki düzenli oyunla mevcut yeteneğini de belki biraz birazcık ilerletebilir. Gizli özelliklerine baktığımızda da aslında bayağı güzel, bayağı tatlı diyebiliriz. Uyumu on altı, bu hızlı bir şekilde adapte olmasını sağlayacak. Önemli maçları seviyor. Sürekli bir oyuncu diyebiliriz. on üç gayet tatlıdır. Sakatlık eğilimi de altı. Bu da kolay kolay sakatlanmadığını bizlere gösteriyor. Vücut zindeliği de zaten on beş olduğu için hem sakatlıklardan hızlı dönen, hem kolay kolay sakatlanmayan, hem de yoğun maç tempolarını çıkartabilen biri kendisi. Zaten sakatlık geçmişine baktığımızda da tüm kariyeri boyunca sadece iki bin yirmi birde iki aylık bir sakatlığı bulunmuş. Bunun haricinde herhangi bir sakatlığı bulunmuyor. Daha ofansif ve yatkın bir orta saha transferiyle de beraber gerçekten hayvani diyebileceğimiz seviyede bir orta saha rotasyonuna sahip olabilir Fenerbahçe.
Çünkü İsmail'le beraber Amrabat çoğu takımın sadece rüyasında görebileceği bir rotasyon altı numara konusunda. O zaman daha fazla lafı uzatmayalım. Kendisi neler yapacak? İlk sezonun sonuna geçelim. Hakemlerin soru işareti olmadığı, T F F'nin favori takımının olmadığı ilk sezonun ardından Fenerbahçe üç puan liderlikle üç puan önde bir şekilde şampiyonluğu göğüslüyor.
E, top yamuktu. Saha ıslaktı. E, rüzgar çıktı. Taraftar yoktu.
Bu sezona benzer bir yarış olmuş Fenerbahçe ile Galatasaray arasında. Beşiktaş üçüncü, yine onunla bir mesafe bulunuyor ve Fenerbahçe bu sefer göğüsleyen, ipi göğüsleyen ekip oluyor. Herhangi bir şaibe olmadığında Fenerbahçe'nin aslında şampiyonluğunun kolay bir şekilde gelebileceğini görüyoruz. Son hafta beraberliği almasına rağmen çok daha öncesinde zaten şampiyonluğu garantilemiş durumda. Ama tabii bizimki, bizim ana konuğumuz Sofyan Amrabat olacak. Baktığımızda En-Nesyri'de tüm kulvarlarda otuz gol atıp oldukça iyi bir performans göstermiş. Sofyan Amrabat'la İsmail arasında çok kıyasıya bir aslında ilk on bir yarışı olmuş diyebiliriz bu sezon itibariyle. Sofyan Amrabat yirmi altı ilk on bir on beş sonradan oyuna girdiği maça çıkmış. Tüm kulvarlarda ve ortalama puanına baktığımızda da oldukça iyi iş çıkartmış. altı numara olmasına rağmen de asist konusunda da fena sayılmaz. Totalde üç doksan beş asist beklentisinden dokuz asist de yapmış kendisi. Ama dediğim gibi İsmail'le yoğun bir yarışa girmişler. Burada İsmail ilk sezon önde olan kişi. Çünkü o da otuz sekiz ilk on bire çıkıp on üç sonradan maça girmiş. Hocanın ilk tercihi İsmail. Amrabat da büyük ihtimalle İsmail'in ikamesi gibi, hani bir buçuk İsmail oynuyorsa bir Amrabat oynuyor gibi bir dengeye gütmüş hocamız. Tabii yoğun bir tempo da var. Geçen sezondan başladığımız için konferans ligi de söz konusu. Buna rağmen oldukça iyi bir performans göstermiş Amrabat. Dediğim gibi yedi on dörtlük tüm kulvarlarda bir performansı var. Baktığımızda da mevcut yeteneğinde artı birlik bir artış var. Çok oynamadığını da düşünürsek bence oldukça kabul edilebilir bir artış. Küçük bir istatistiklerine bakmamız gerekirse forvet ya da hücum hattında oynayan bir oyuncu olmadığı için de doğrudan golleriyle vesaire yapamıyoruz bu değerlendirmeleri. O yüzden kısaca bir istatistiklerine bakmamız gerekirse maç başına bir doksan altı başarılı müdahalesi var. Başarılı topla müdahalesi total müdahalenin yüzde seksenine tekabül ediyor. Oldukça burada iyi olduğunu söyleyebiliriz. Zıplaması düşük olduğu için kafa toplarında oldukça başarılı değil. İsabetli pası oldukça yüksek. yüzde doksanlık bir pas isabet oranıyla oynamış. Dediğim gibi ayağı da temizdi. Nispeten de basit toplar oynadıysa zaten burada oldukça normal diyebiliriz. Dikine kilit pasları oldukça yüksek. Burada asist, asistlerini de aslında bize anlatıyor olabilir. Çünkü kendisi terse doğru uzun toplar atabilen bir oyuncu. Ayağının temiz olmasının da sayesinde. Burada da baktığımızda zaten Süper Lig'de bir tek yüzde doksanın altına düşmüş. Onun dışında oldukça yüksek oranlara varan pas isabet oranı var. Topa müdahale yüzdesi yine aynı şekilde gayet yüzdeli, gayet yüksek oranda başarılı topa müdahalesi bulunuyor.
Hemen Fenerbahçe ligi haricinde neler yapmış kısaca ona bakarsak, çeyrek finalde Aston Villa'ya elenilmiş, Olympiakos'a elenmiştik bu sezon, geçtiğimiz sezon burada da Aston Villa'ya aynı seviyede elenilmiş. Türkiye Kupası'nda şampiyonluk gelmiş, Süper Kupa'da da şampiyonluk gelmiş. Galatasaray'ı burada da mağlup etmeyi başarmış Fenerbahçe ve aslında üç kulvarda, üç iç kulvarda üç şampiyonluk, oldukça başarılı bir ilk sezon. Amrabat da bunun önemli parçalarından bir tanesi olmuş ve bu gösterdiği performanstaki dediğim gibi çok yoğun bir oynadığı zaman söz konusu değil. Buna rağmen Juventus tarafından izlenen bir oyuncu olmuş. Gerçek hayatta on beş milyon bonuslarla on beş milyon euroyu bulabilecek bir bonservis ödendi. Burada da piyasa değeri otuz altı milyon euroya kadar tavan yapmış durumda. O zaman dilerseniz bakalım ikinci sezonda neler olmuş. İkinci sezondan herkese selamlar. İkinci sezon, ikinci şampiyonluk. Fenerbahçe bu kez de dört puan önde, tek bir mağlubiyetle şampiyonluğunu ilan etmiş durumda ve ikinci sezonda ikinci şampiyonluğunu alıyor. Bu sefer En-Nesyri de gol krallığında kendisini göstermiş durumda. Baktığımız vakitte bu sezon kırk beş maça kırk, kırk beş maça ilk on bir, üç maça da sonradan çıkarak gerçekten tam performanslı, tam forma giydiği bir dönemi giriş yapmış. Bu sefer yine yüksek asist sayılarına ulaşabilirmiş ama bir tık asistleri yenmiş. Evet, Fenerbahçe iki sezonda da altı kupayı silip süpürüyor iç kulvarlarda. Şampiyonlar Ligi'nde de gruplardan lig etabını geçtikten sonra playoff'ta Lazio'ya elenilmiş ve Mourinho Portekiz'e ayrılırken Deschamps onun yerine gelip onun galibiyet serisini, onun şampiyonluklarını sürdürmüş. Peki Amrabat neler yaptı bu süreçte? Hızlıca bir yet- mevcut yeteneğine bakarsak yine bir arttırıp yüz kırk altıya çıkartmış. Dediğim gibi bu yaşlarda yüksek artışlar olması çok mümkün değil ama halihazırda zaten yeteneği oldukça fazla. Dediğim gibi norm beklenenden az asist yapmış, beklenenden az da gol atmış kendisi. Totalde ortalama puanında bir düşüş söz konusu ama çok maça çıktığı için de bu düşüş normal. Çünkü o kadar üst seviyede o kadar uzun süre oynaması çok mümkün olmayabilirdi. İstatistiklere baktığımızda da pas isabeti yüzdesi Türkiye Süper Ligi'nde artışa geçmiş durumda. Daha da fazla maçta oynadığı için aslında burada ga- gayet e, sağlam, gayet yerinde paslar attığını görüyoruz. Aslında asist yapacak paslar da atmış ama ne yazık ki o konuda çok değerlendirilememiş. Geçen sezonki yüzde doksan pas isabetini hala devam ettiriyor tabii kendisi. Bu konuda da oldukça iyi. Başarılı kafa topunda bir artış söz konusu ama başarılı müdahalelerde birazcık bir düşüş söz konusu. Ama kaliteli altı numaralığını göstermeye devam ediyor kendisi. Herhangi bir izleyen bulunmuyor ama üst bonservisinin üst limiti otuz altıdan kırk yediye çıkmış bir durumda bir şekilde. Gerçek hayatta da bu şekilde bir performans verirse ki Mourinho'nun altında ben vereceğini düşünüyorum.
Fenerbahçe satışları da yapmaya devam ettiği süreçte Sofyan Amrabat'tan eğer elinden çıkartmak isterse çok ciddi miktarlarda paralar kazanabilir gibime geliyor. Çünkü ger- gerçekten kendisi önemli bir altı numara ki peşinde Manchester United'ı ve Madrid'i koşturmuş. Atletico Madrid'i koşturmuş bir altı numara. Pasların ne yönlü olduğunu çok göremiyoruz ama yeri geldiğinde dikine paslarla da oyunu açmış, asist beklentisi yaratmış ve ikinci sezonda da Fenerbahçe tüm kulvarları silip süpürmüş Amrabat'ın da yardımıyla beraber. O zaman dilerseniz simülasyonun son sezonu olan üçüncü sezona geçelim. Ve üçüncü sezon üçüncü şampiyonluk, altı puan fark, daha da rahat gelen bir şampiyonluk. Bununla beraber bu sefer gol kralı çıkartılmış En-Nesyri ile beraber. Bu sefer hızlıca tüm kulvarlara baktığımızda Süper Kupa'da kazanılmış ama bu sefer Başakşehir'e kaybedilmiş. Türkiye Kupası'nda üç sezon üst üste alınamadı. Şampiyonlar Ligi'nde de lig etabından çıkılmış ama Paris Saint-Germain'le eşleşilmesi neticesinde buradan da elenilmiş, talihsiz bir kura olmuş diyebiliriz. Ama Süper Lig'de gelen şampiyonluk ve lig etabının geçilmiş olması gayet yeterli aslında çoğu kişi adına. Peki Amrabat bu şampiyonlukta nerelerdeydi? Baktığımızda geçen sezonun bir tık altında kalmış bir perf, e, maç sayısı olduğunu görüyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde oynayamamış, Süper Lig'de yirmi beş maçı çıkmış ama bu sezonun nedeni Afrika Uluslar Kupası diyebiliriz. Orada özellikle Şampiyonlar Ligi'nin olduğu aralığa denk geldiği için de Amrabat orada çok forma şansı bulunamadı, bulamamış. Ligde de ona rağmen fena olmayan bir performans göstermiş. Tabii geçen sezonki daha makine haline almış oyunu yok. Bu sefer iki puanlık bir mevcut yetenek artışı olmuş. yüz kırk sekize geçmiş. Gitgide elit noktalara geliyor. Zaten bu yaşı fiziğinin de gayet yeterli olmasından nedeniyle gerçek hayatta da top yapabileceği, en üst seviyeye çıkabileceği yaşları diyebiliriz. Asistlerinde ve gollerinde bir artış var ama ilk sezonki asist sayısına asla ulaşamadı. Orada gerçekten ekstra bir oyunu vardı. Büyük ihtimalle Fenerbahçe'nin genel olarak attığı gol sayısında önemli bir artış vardı ilk sezon itibariyle. Şöyle baktığımızda da aslında Fenerbahçe'deki kariyerinin gol ve asist açısından en bereketli, en iyi olduğu kariyer e, sezonları olduğunu söyleyebiliriz. Hızlıca bir istatistiğe baktığımızda kafa top aslında tamamıyla bildiğiniz gibi çok istikrarlı üç sezon geçirmiş durumda. Kafa toplarında o kadar başarılı değil ama topa müdahale konusunda oldukça iyi, yüzde seksen ortalamaya yine çıkmış durumda. Bu sezonda pas isabetinde yüzde doksan bire çıkmış. Maç sayısında düşüş olmasında burada bir nedeni olabilir tabii ki. Asist beklentisi de yine geçen sezonla benzer seviyelerde. Kısaca Amrabat'ı üç sezonunu ve neler beklememiz gerektiğini de özetlersek kendisi ayakları yere sağlam basan, defansif manada da ve oyun kurulumu manasında da oldukça iyi. F M'de bununla beraber driblingde ileri çıkabilecek potansiyelde bir oyuncu. Uzun toplarla terse ar- araya kaçan oyuncuları çok güzel bir şekilde görebilir ki bununla zaten büyük ihtimalle oldukça fazla asist e, istatistiği yaratmış durumda. Ayağının temiz olması Fenerbahçe'nin geriden oyun kurulumuna oldukça katkı sağlayacak. Zihinsel olarak zaten kendisini adamış bir durumda. Eksikliği bulunmuyor neredeyse. Bunun yanında fizikselinin kuvvetli olması ve ayağının sırıtmaması gerçekten aslında klas bir oyuncu yapıyor kendisini. İsmail ve Amrabat arasında yoğun bir orada mücadele olacak ama çok fazla maç var. Umarız Avrupa Ligi'nde de finale doğru giden bir süreç olur. Bu da hem İsmail'in hem Amrabat'ın çok da birbiriyle rekabet etmeden fazlaca maça çıkmasını sağlayabilir. Fenerbahçe'nin bir kanadında Maxim'in, bir forvetinde de zamanla artık oturacak şekilde En-Nesyri'nin olduğunu düşünürsek onlara atacağı paslarla, hatta belki aradan koşan, arkadan koşan Jadon, Osayi vesaire atacağı paslarla yine buradaki asist istatistiklerini yakalayabilecek bir oyuncu. Çünkü onlara atacağı bir pas sol kanattan onların içeri çevirmesi veya En-Nesyri'ye doğru, arkaya doğru atacağı bir pasın En-Nesyri'nin bitirmesi demek kendisinin gerçekten çok kritik anlarda maçı çözebilmesi demek. Özellikle de Avrupa Ligi'nde birazcık da bizim üstümüze gelen rakiplere karşı daha da iş yapabilir diye düşünüyorum. Kendisinin çok tatlı, gayet yerinde olması gereken, hatta kaç sezondur Fenerbahçe için altı numara altı numara denilen noktada artık hele şükür diyebileceğimiz bir transfer olduğunu düşünüyorum. Umarım hayırlı uğurlu olur. Fenerbahçe'de şampiyonluk ve şampiyonluklar kazanır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hem size hem Fenerbahçeli futbolculara hem yeni transferlere sağlıklı günler dilerim.
عبد القادر هو يا لنا جدي يا الرسول، عبد القادر هو يا لنا جدي يا الرسول، المدد مك جاك النور صاحب سر برهاني.
صاح العابد ريحان إلى الحور ملك إحساني عبدك مولي لك دخلك يا بابو يا جيلاني، عبدك مولي لك دخلك يا بابو يا جيلاني.